Merhabalar, bugün Eymen'le size dünyanın en kolay pastalarından olan bisküvi pastasını yapacağız. Eymen yapacak, ben de çekeceğim. Başlayalım mı artık?
Başlayalım artık.
Şimdi bir paket pudingimizi tenceremizin içerisine ekliyoruz. Üzerine de üç buçuk bardak süt ilave ediyoruz.
Vay. Oo.
Şimdi onu da ekle. Son yarım kalan bardağımızı da ekledik. Ben hemen bardağı alayım ve şu şekilde çırpma teliyle karıştırmaya başlıyoruz. Tabii ocağımızın altını da hemen yakalım. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şimdi altını kapattık. Kıvamı bu şekilde oldu. İki tane de bisküvi çıkardık ve kelepçeli kek kalıbında yapacağız. Bunu da çıkardık. Eğer kelepçeli kalıbınız yoksa herhangi bir borcamda, tencerede ne varsa onda olur. Biz tüm malzemeleri kullanacağız ve ne kadar malzeme gittiyse aşağıya açıklamalar kısmında belirteceğim. Şimdi bisküvilerimi dizerken bir kabıma da süt aldım birazcık. Bisküvilerimi şöyle batırıyorum. Bu daha yumuşak olmasını sağlayacak. Pudingimden alıyorum. Bir miktar bisküvimin üzerine sürüp şimdilik şöyle koyacağım. Diğerine de aynı işlemi uygulayacağım. Daha sonra buna da bir miktar puding süreceğim. Ve bunları şu şekilde dizmeye başlayacağım. Bisküvilerimi dizdim. Toplamda üç paket petibör bisküvi kullandım. Üzerine de kalan pudingimden şöyle döküyorum ve spatulamla yayacağım. Dolapta bir gün bekleteceğim. Vaktiniz yoksa altı saatte bekletebilirsiniz. E, kelepçesini kesinlikle çıkarmayın çünkü şu an donmadığı için dağılabilir. Dolapta bekledi. Üzerini streç filmle kapattım bu şekilde kurumasın diye. Şimdi kalıbından çıkartacağım. Soğumuş. Yavaşça çıkartıyorum ve kaldırıyorum. Şu kenarlarını süslemek için birazcık pudingimden ayırmıştım. Şimdi kalan pudingi şu kenarlarına süreceğim. Kenarlarını da pudingle kapladıktan sonra şöyle renkli pasta süsleriyle süslüyorum. Ve pastam hazır. Bugünlük tarifim bu kadardı. Son derece pratik ve lezzetli bir tarif. Çocukluğumuzun da vazgeçilmez lezzetlerinden birisi. Hemen kesip içinde göstereyim. Dilimlendikten sonraki görüntüsü de bu şekilde. Görüntüsü harika. Mutlaka siz de denemelisiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoş kalın. Hoş